Göbek fıtığı ile ilgili genel bir bilgilendirme yapabilir misiniz hocam?
Göbek fıtığı yine karın içindeki organlar bir delik arıyor ki dışarı çıksın, ben fıtık olayım istiyorlar. Göbek de doğal bir delik. Yani anne karnındayken orası zaten açık. Oradan damarlar giriyor çıkıyor. Böylece annenin kanıyla, plasentasıyla, yani bebeğin eşiyle bağlantı kuruyor. Bütün besinini oradan alıyor. Bütün vücudun atığını anneye veriyor ki anneler çeksin diye. Ama orası daha sonra doğduktan sonra biz yavaş yavaş kapanması gerekiyor. Eğer çocukken buradaki delikten fıtıklar olursa buna çocuk cerrahisi bakıyor. Eğer bu delik tam kapanamayıp ya da sonradan yine bir zayıf nokta olarak kalıp yetişkin hayatta fıtık haline gelirse o zaman biz bakıyoruz. Göbeğinizin çukur şeklinde olması genellikle gerekiyor. Eğer o çukurluk bozulmuş, içinden dışarı doğru bombeli bir çıkıntı haline gelmişse, tam içinde olabilir, azıcık üstünde olabilir, azıcık altında olabilir. Böyle bir şey varsa çok büyük ihtimalle göbek fıtığınız vardır. İyi yanı şu, çok sık görülen bir fıtık ama çok kolaylıkla, yani küçük bir ameliyatla tedavi edebiliyoruz. Bazen çok ufak olduğu için çok fazla ağrıyla gelebiliyor. Hastalar bunu çok uzun süre çekmiş oluyorlar. Yazık, bence çekmeyin. Çok basit bir tedavisi var. Ameliyat ama ufak bir ameliyat.